Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Life is Strange'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz üzere hmm, Kalo muydu adını söyleyemedim, mavi saçlı arkadaşımızın e, üvey babası gelip sigarayı görmüştü. Ot, a, Türkçe yamada ot olarak adlandırılıyor. Aa, bak rastgele buldum burayı. Odasından ayrılıyor. Bize Kalu demişti ki seni bir daha görmek istemiyorum falan demişti. Suçunu üstlenmediğimiz için. Daha farklı sonuçlar olabilirdi ama ben suçu üstlen, üstlenmemekten yana oldum. Hadi bakalım, Life is Strange'e devam ediyoruz. Episode birden. Kaleo ne oldu bakalım? En son üvey babası tokatlamıştı onu. Tokatlamıştı derken yüzünden yani, başka birinden değil.
Hello, cute little squirrel. I haven't been here in forever.
Yalnız o sincap değil.
So why do I feel like I was just here?
O geyik değil miydi?
This is the exact same path I was on during my nightmare today.
Aa, bu şey değil mi? Bizim ilk başta burada ıslandığımız yer. Oyunun ilk başında. Orası evet. Aynen hatırladım orası. Oyunun ilk başında şey olmuştu. Bu yıkılmıştı hatta. Warren'dan mesaj var. Mesajlaşıyor yine Warren'la.
Birds are so lucky, they can always escape.
Aa bak. Hatırladım. Senle mi konuşuyoruz? Konuşalım.
Sure you don't want to be alone?
Sit down if you want.
Are you pissed at me?
I just wanted some backup.
I'm not as brave as you. And David is indeed a step douche.
I'm sorry you had to experience it firsthand.
You have to live with him. Has he always been this way?
Ever since my desperate mom dragged his ass to our home, I never trusted David.
O fotoğrafı derken Kate'i ko- korkuttu. Ee, ne? Anlamadım ki. Neyin fotoğrafını çekecekti?
I should have taken his photo when he flipped out on Kate today.
That would be killer blackmail material. Let's bust his ass.
He has some kind of weird agenda.
He has a lot of secret files. Rambo still thinks he's gathering enemy intelligence. Did you take a peek?
Ne dosyası bakmadık ki. Ben öyle hatırlıyorum.
What files?
David stashes his secret X-files in there. I saw them once, but he secures them now.
He kind of creeps me out. I bet the truth is out there in his files.
Most likely, but it's good you didn't find his files. He would go ballistic. He's a total surveillance fetish. I worry there's spy cams in the house.
Sometimes ignorance is bliss.
No wonder I'm so miserable. Everybody in this town knows everybody's secrets.
Sen bile mi diyelim?
Even yours?
Not anymore.
So what do you have on Nathan?
He's an elite asshole who sells bad shit cut with laxative. And he dosed me with some drug in his room.
What?
I met him in some shithole bar that didn't card me. He was too rich for the place and too wasted, and he kept flashing bills.
Just tell me what happened, Chloe. Now.
I was an idiot. I thought he was so blazed it would be an easy score.
You needed money that bad?
Actually, yes. I owe big time. And I thought I'd have enough for me and Rachel if she showed up.
Ne kadar ihtiyacı var acaba?
How much do you owe?
Three grand plus interest. And before I could get a chunk of that from Nathan, he dosed my drink with some shit.
God, Chloe, I can't believe this. I mean, I do. Then what?
I know I passed out on the floor. I woke up and that perv was smiling, crawling towards me with a camera.
Go on.
Everything was a blur. I tried to kick him in the balls and broke a lamp. Nathan freaked, so I managed to bum rush the door and get the hell out. <sighs> Max, it was insane.
Chloe, that is so fucked up. What did you do then?
I figured I would make him pay me to keep quiet. So we met in the bathroom.
And he brought a gun.
That was Nathan's last mistake.
What are you going to do?
Polisi arayalım.
Pop a cap in his ass? Let's call the police.
Screw that. Good thing you didn't tell anyone. Now I'm bringing the Walter White down on him.
I won't always be there to save you.
You were here today, Max. You saved me. I'm still tripping on that. Seeing you after all these years feels like...
Destiny.
Ne oldu acaba?
If this is destiny, I hope we can find Rachel.
Burayı çevirmemişler.
I miss her, Max. This shit pit has taken away everyone I've ever loved. I'd like to drop a bomb on Arcadia Bay and turn it to fucking glass.
Oh no! Not again!
Yeni mi başlattı?
Vay.
Why is this happening to me?
Ne oldu şimdi? Başa attı bizi.
Why am I here again?
Ya bu arada arkadaşlar, daha demin videosu bundan o, o videodan önce mi bilmiyorum ama neydi, Lex Mortis adına korku oyunu çektim. Hala üzerimde vallahi korkusu. Ondan adam gibi oyunu oynayamıyorum. Ee, oyunun sonlarına geldik sanırım.
Chloe still up there? I have to find out.
Yukarı bankta değildir be yavrum. Hayırdır? Geri mi alacağız? Abi dur, gözünü seveyim, ne yapıyorsun? E buraya nasıl geçmeyi düşünüyorsun peki? Hemen geçelim. Şimdi düşecek o büyük ihtimalle. Ay, kafamı düşüyordu. Geyik bizim yukarı mı götürüyor acaba? Sincap dedi ama buna daha demin. Max. Hay ananın.
I've never seen a storm like this in Oregon.
Yine geçemeyeceğiz. Ee, yine aynı. Bunlar aşağı nasıl geçmeyi planlıyorsun Max? Max. Başka bir yer var mı acaba yukarı çıkabileceğim?
I feel like the doe is leading me.
Sana geyik öncülük ediyor da biz burada kaldık böyle. Zıplayamıyoruz da. Geri al. Şuraya mı kaçmam lazım acaba? Evet, evet. Oyunu anladık ya. Bakalım Kalu hala orada mı? Yine ilk bölümdeki fırtına. Şu düşüyordu.
Oh my lord!
Bakalım düşüyor mu?
The tornado is back!
Aa. Ne oluyor lan? Ananın hiç fark etmedim üstüme düşeceğini. Oo, gitti o da denize. Abi şuradan hemen geçmem lazım benim. Gazete diyor. Gazeteye bakacağız. Da nereden? Yine mi geri almam lazım zamanı? Buradan zıplayamam büyük ihtimalle. Öyle bir şansımız yok zaten. Geri alacağız. Ah. Çarptı mı bana? Aa tamam tamam. Şu şey var ya, şuradan geçeceğim.
Hı, şimdi geçeceğim. Şu düşüyor üstüme. Ha. Şurada gazete var. Gazeteyi okuyacağız büyük ihtimalle, aynen. Chloe ilgili haber mi alacağız acaba? Merak ediyorum.
October eleventh? Is this Friday? That's only four days away.
Hep biz... Abi biz rüya mı gördük acaba? Ne oldu? Anlamadım ki ben.
That tornado is headed straight for the town.
Ha bu arada Life is Strange'in Türkçesi hayat gariptir olması lazım arkadaşlar.
Chloe, you're here. I'm back. Oh my lord, this is real. It's real. Oh man, this sucks.
Max, what's going on? You totally blacked out.
I didn't black out. I had another vision. The town is going to get wiped out by a tornado.
Oregon gets about five tornadoes every twenty years. You just zoned.
No, no, I saw it. I could actually feel the electricity in the air.
Come on, take a breath, okay?
Chloe, I'm not crazy. But there's something else I have to tell you. Something hardcore.
Talk to me, Max.
I had this same vision earlier in class. When I came out of it, I discovered I could reverse time. Like I said, not crazy.
Ha şimdi anladım.
But high, right?
Şu alt yazılar var ya arkadaşlar.
Listen to me. How do you think I saved you in the bathroom?
By reversing time?
Yamada belirtilmişti oyunun sonu.
Yeah, sure.
I saw you get shot, Chloe.
Oyunun sonunun çevrilmediğini.
Saw you actually die.
Bir metin belgesi var orada herhalde, burada yazılanların hepsi çevrili bir halde duruyor.
I was able to go back and hit the fire alarm.
Onu videonun açıklama kısmına atarım ben.
Okay, I see you're a geek now with a great imagination, but this isn't anime or a video game.
Siz de anlarsınız ben de.
People don't have those powers, Max.
Episode bir bitiyor sanırım.
I don't know what I have, but I have it.
Ben burada geçen diyaloğu bayağı merak ettim şu an.
And I'm scared shitless.
You need to get high. It's been a hella insane fucking day.
Ne oldu Max'cim?
What the hell is this?
Snowflakes?
It's like eighty degrees. How?
Climate change. Or a storm is coming.
Max, start from the beginning. Tell me everything.
Kar mı yağıyor, ne o? Bizim burada da yağıyor la. Telif gelirse şu müziğe büyük ihtimalle arkada şarkı olmayacak. O yüzden ben konuşayım. Boş kalmasın buralar. Ee, bu kimdi lan? Ben bunu sanki bu kadını nereden hatırlıyorum? Bu bizim şeydi, Warren. Hatırladım bak hemen. Ee, bu Dana. Bak hemen hatırladım. Dana'nın bacaklarından hatırladım. Dana'ydı değil mi bu? Aynen Dana. Bu kim lan? Bunu hatırlamıyorum ben. Ha bu şeydi. Neydi bunun adı? Victoria. Evet, Victoria.
Bu bizim şeydeki hoca. Sınıftaki hocamız. Oyunun sonuna geldik herhalde arkadaşlar. E, ne sinematikmiş arkadaş. Roll bir şey yazdı ama. Oyunu bitirdik aynen. Bölüm bir Kirizalit Life is Strange Team. Ee, yapanların emeği adına buraya geçmiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir serimizin sonuna geldik ilk defa. Bugün on bir sıfır iki iki bin on beş Şubat, on bir Şubat. İlk serimizi bitirdik. Life is Strange, Hayat Gariptir. Hayırlı olsun kanalımız adına. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Ne bitmez şeymiş arkadaş ya. Teşekkür ediyorlar. Thank diyor. Konuşmayacaktım da başa aldı zannettim. Ne bileyim. Bu arada lisans alınan müzikleri yukarıda gösterdi. İnşallah ben üç video üst üste çektim. iki tane, iki tanesini dün, bir tanesini de bugün çektim. İnşallah telif sorununu yaratmaz. Yaratırsa büyük ihtimalle e, müzik olan yerler duyulmayacak. Bu da kötü bir şey yani. Müzik bir hava katıyor oyuna. Abi gözünü seveyim. Bitir şunu artık ya. Bu ne, ne yaptınız siz ya? Yeniden mi başlatıyorsun? Ne yapıyorsun? Her neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay diyemiyorum. Hadi bit sen de artık. Hoşça kalın. Daha demin durdurdum da videoyu. Şey olmuş arkadaşlar. Ne bileyim. Ee, bildiğiniz üzere The Walking Dead serisinde de oyun episode sonunda bizim verdiğimiz kararları alıyordu, karşılaştırıyordu da şu an bir karşılaştırma yapamadı. Sunucuda hata varmış herhalde. Hmm, gerçeği saklamışız biz şeyde. İlk episodumuzda. Hani vurmuştu ya tuvalette, lavaboda. Kızı vurmuştu kalıyor. Orada gerçeği sakladık. Victoria dalga geçtim ben burada. Kate'e yardım ettik burada. Şu Dana dediğim Kate olması lazım daha demin. Hemen hatırladım buradan. Kalu'yu suçladım arkadaşlar. Bu kadar. Başka yapılacak bir şey yok. Ee, burada da bazı şeyler var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Ne oluyor lan? Has. Ne oldu? Vay. Diğer episodda ha, gördüğünüz gibi Türkçe Oyun Merkezi nokta com nokta com'a teşekkür ediyorum. Güzel bir şekilde e, Türkçe yamasıyla oyunu bitirdik. Güzel. Son son yere çevrilmemişti ama olsun, onu da ben sizin metin belgesine atarım. Anladığıma göre bak bölüm bir Krizalit'i bitirdik biz. İkinci bölümde anladığım kadarıyla şey olacakmış. Ee, biz tren yerine gidiyoruz arkadaşlar. Tren yerinde bizim kalıyor, tren çarpıyor. Tren yeri ne abi? Neydi bunun adı? Ay adını unuttuk. Güzel güzel resimler var. Oy, her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.